Merhaba arkadaşlar. Ankara Temelli Hisarlıkaya Köyü. Bugün 1 Nisan 2024. 7, 8, 9 Mayıs 2023'te burada çeşit değiştirme aşısı yaptık. Şimdi size buradaki hataları göstereceğim arkadaşlar. Bunu geçmiş bakın. Herekleri bağlarken nereye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Ben bunu hep paylaşımlarımda söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bak kalemi nasıl sıkıştırmış. Atmış yukarı doğru. Şöyle bir göster bir. Hereğe bağlayınca bakın. Sıkmışlar. Buradan kalemi dışa doğru atmış. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Herekleri iki tane kalemin arasına denk getirmeniz gerekiyor veya bunun şu boşluğa denk getirmeniz gerekiyor ki kalemlere zarar vermesin arkadaşlar. Bakın. Yazık günah. Burada iki tane kalem gitmiş. Hatta bir çıkmıyor bile. Öyle söyleyeyim. O yüzden ağaçlarınızı, hereklerinizi bağlarken siz siz olun. Bakın buraya kaç tane kalem takmışım. 4 buna takmışım. 4. 3 de buna takmışım. 7. Bak bunlar hep full. Ondan sonra 4 de buna takmışım. 11. 4 de buna takmışım. 15. 15. 4 de buna takmışım. 19. 4 de buna takmışım. 23 kalemden 3 tanesi fire olmuş. Bunun da sebebi arkadaşlar. Bakın buraya kalemin yerine gelmiş. Kalem aldık. Burada. Yine burada iki tanesinde yine aynı bu şekilde. Herekler kaleme bağlanmış. Ondan dolayı aşılar tutmamış. Siz siz olun. Aşı yaparken, yaptırırken ve daha sonrasında iyi takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kalemlerin üzerine hereklerinizi getirmeyin. Şimdi hereklerin kalemlerin üzerine getirdiğiniz zaman zaten bu hassas zaman arkadaşlar, aşı tutana kadar. Tutsa bile çok yerde herekler kalemleri yaralıyor. Yani aşı yapmak bir önemli, bağlamak daha önemli. Ha burada şunu bir şey diyemiyorum çünkü bahçe sahibi yaşlı. 75 yaşında bir amcamız. Yine de ellerine sağlık gerçekten. Gayret ve çabalarından dolayı da kendini kutluyorum. Niye derseniz bu kadar bahçeyi tek başına bu hale getirdi. Kolay değil arkadaşlar. Zor iş. Bunları tek tek bağla. Her gün temizle aralarını. Kolay olmuyor.
Biz de bugün bunların ilkbahar budamalarını yapıyoruz. Tepe vurumlarını yapıyoruz. Nasip kısmet olur da ölmez sağ kalırsak sizlere bunların yazınki hallerini ve ilkbaharın durumlarını video çekerek paylaşacağım. Şimdi burada hani arkadaşlarımız diyordu ya, ya niye hep ana gövdeye tercih ediyorsun da kollara tercih etmiyorsun? Kollara tercih ettik arkadaşlar. Bu iş öyle kolay olmuyor. Bakması çok zor. Şimdi düşünün bakın. Buraya 23 tane kalem takmışız. Ve 3 tane kalem herekten dolayı fire vermiş. Şunu diyeceğim. Her kola ayrı bir herek istiyor arkadaşlar. Ya bunun altı uygun olsaydı ben altına yapardım. Ama alt uygun olmadığı için yine de ben burayı mecburiyetten dolayı yaptım arkadaşlar. Bahçe sahibi de biraz ısrar etti. Benim ağaçlarım hep kollara yap, ana gövdeye yapma diye. Aslında ana gövdeye yapmak zor arkadaşlar. Ama biraz riski göze alırsanız, işinizde bilirseniz ana gövde daha mantıklı. Kollar bakmak yönünden, daha sonrası yönünden çok zor arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane herek dikilmiş bunlara. Yani kolayını olmuyor bu işler. O yüzden en uygunu ana gövdeyse ana gövde. İkinci tercihim her zaman kollar olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.